Bu ne lan? Düzgün atın ya. Sitesi mi çöktü? Aa.
Ya. Nasıl oldu öyle bir şey ya?
Bu değil mi işte? Bu değil.
Viper buff almış.
I'm just trying to sit in here and have some dinner, and Riot accidentally releases the patch notes for the biggest patch we've seen so
Ya.
Dur amına koyayım.
far.
Hah. Viper buff. Enemies that cross the Viper Poison Cloud, Toxic Screen, Android Pizza instantly inflicted at least elli decay.
Dedi ki.
What? Direkt elli mi yiyorlar eksi elli? Oha. Değil mi? Yanlış anlamadım ben. Ee, Viper'ın Poison e, bulutuna, Toxic Screen duvarına, işte wall'una veya Viper's Pit'ine, ultisine girince direkt eksi elli ile başlıyormuşsun.
Oha, wow, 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 wow.
Case overtime decreased on beş e, aha, tamam, overtime mı düşmüş ona. Ama gene de eksi elli hemen bayağı sağlanmış. Touch one of Viper's abilities and lose eksi elli health. In- Ne? Viper'ın herhangi bir yeteneğine dokunduğun anda eksi elli health yiyormuşsun. Instantly. Decay mi peki bu? Normal T L D R demişler ama.
Yo, tekrar alıyordur o H P'yi ya geri.
Ha al, alıyor. Evet, alıyormuşsun. Evet, burada da şey demiş. Tabii ki regen edebiliyorsunuz ama elli çok fazla değil mi? Bütün shield'ın gidiyor demiş.
Evet yani bir anda herkese eko'yu düşürüyor yani değenleri.
Ama Viper'a da bir buff lazımdı ya.
Ama bu da çok O P olmamış mı ya Ferit?
Evet, selamlar, ben Hellion.
Ama şimdi bir tane bir tane oynanan map var amına koyayım.
Nasılsınız?
Icebox dışında hiç, hiç map'te oynanmıyor çar.
Umarım her şey yolundadır. Riot Games geçtiğimiz günlerde yaptığımız özel bir konferans herkesten önce haberdar olmanın sıkça
Hmm, Yoru'nun buff'ları var.
Funny enough, this was a skin that she started working on this too much, but have like a glass too.
Yoru bomboş çar kanka.
geçelim.
Things that.
Setteki
Abi skinler değil ya. Yok mu patch note başka? Odin buff'ı nerede?
O şeye tıkla Ferit. O Valorant League şey var ya onun kanalı ha, oradan dursun
Bucky nerf.
Odin'i yazmıyor da bakayım yazıyor.
diye düşünüyorum.
Ee, Spectacle damage nerf sıfır sekiz yirmi damage per pellet. dokuz damage per pellet. Amount pellets right click. on beşten beşe.
Boş.
Bayağı sağlam nerflemişler anladığım kadarıyla.
Mantıklı bence.
Bence de. H R T F audio... Aa, Sami.
Bu ne?
Bu H R T F şeyde de vardı. C S'ye de gelmişti. Hepimiz açmıştık hatta H R T F'yi. Hatırlıyor musunuz?
H R T F?
Ya Surround işte. Surround sound veriyor. Bayağı sağlam gelişmiş audio işte.
He, evet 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 evet.
Güzel.
Bu güzel bir şey ama bu.
Evet evet.
E çünkü mesela Icebox'ta bazen site üstünde mi, site'ın altında mı falan anla- anlamak zor oluyordu. Bununla çözülür o şey.
Yani daha iyi eee, sesleri alabiliyorsunuz adam, adamların pozisyona göre.
Ya aslında bu Ferit bizim kulaklıklar için değil de daha böyle e, ucuz kulaklıklar için geçerli bir şey. Hani bizim kulakları zaten duyuluyordu yani.
Ee, ultideyken T P'yi kullanabiliyor musun Yoru'da? Ee, ulti point şeyi yediden altıya düşmüş. Ee, aa artık kill'den sonra refreshlenmiyormuş ama otuz beş saniyede bir T P geliyormuş. yirmi saniye duruyormuş. Pardon, otuz saniye duruyormuş artık yirmi saniyeden. Oğlum flash'ı atma süresi falan fa- flash'ın aktivasyon süresi sıfır nokta sekiz saniyeden sıfır nokta altıya düşmüş. Flash'ının durma süresi bir nokta birden bir nokta beşe yükselmiş. O bayağı sağlam bufflamışlar Yoru'yu. Oynansın diye. Lay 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 lay.
Denenir gibi ama.
Aman site açılmıyor. Ee, şeyi yazmamışlar Odin'i. Sitesi de açılmıyor.